Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> bakın şöyle gece lambası aldım. Bu arada gene görünüyor mu? Görünmüyorsa ışık gene getireceğim. Bekleyin arkadaşlar. Evet, şimdi nedenini buldum. Bekleyin. Arkadaşlar şimdi geldim. Bakın bu sefer ışıklıyım. Çünkü benim telefonum da var arkadaşlar. Böyle ışık açıyorum. Öbür videoda da açmıştım. Şimdi şöyle hemen göstereceğim. Şöyle civcivli. Ay bir dakika. Şöyle civcivli bir tane ışık aldım. Lambalı, yani şöyle. Pilli değil arkadaşlar. Şarj kablosu ile çalışıyor. Kablo diyoruz biz onlara. Şimdi açacağım. Ben açarken siz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yoksa üzülürüm arkadaşlar. Evet. Sizin için bunları alıyoruz. Video çekiyoruz ve açıldı. Arkadaşlar bakın çok tatlı. Şöyle şimdi deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şu ışığı kapatalım. Tamam, kapandı. Gelin bakalım. <clears throat> Bakın şöyle bir görünüyor mu acaba? Şöyle prizimiz var görünüyorsa. Şimdi ona takacağım. Bakalım olacak mı? Burada bekleyin. Ay inşallah olur ya. Çok merak ediyorum. Şuna deneyeceğim arkadaşlar. Şurada da bir prizimiz var. Ona deneyeceğim. Hadi bakalım inşallah olur. Bismillah. <gasps> İnanmıyorum arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Acayip güzel oldu. Şimdi göstereceğim. Çok güzel oldu. Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Bakın. Gördünüz mü? Keşke böyle döndürebilsem ama şu anda döndüremiyorum. Bakın çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.